Merhabalar, ben Kıvanç Belen. Bugün Çizman'ın, Bursa'nın ilk ve tek çizgi romancısının yeni
Öyle demeyelim. Öyle demeyelim. Kızıyorlar.
şubesi Nilüfer'deyiz. Levent Ertuğrul yanımda, tanımayanlar için.
Merhabalar.
Bizi tanıyorlardır tabii ki.
Tanıyorlardır artık.
Bilmeyenler için ben Bursa'da ikamet ediyorum ve Levent abiyle sanırım 12 yıldır falan bir tanışıklığımız var.
Lisede ya. Evet, evet. Lisede. Söyleyeyim mi? Büyüttüm, okuttum.
Söyleyebilirsin. <laughs>
Sonra işe soktuk, başka işe soktuk. Tamam ya yani. Bir tek evlendireceğiz. Bir tek o kaldı, kısmet.
Kısmet, kısmet diyelim.
Evet, evet.
Uzun süredir video da koymuyorduk ama herhalde kanal için yeni video en uygun, yeni şube bu olabilir.
Evet ya. Denk geldik değil mi? Denk geldik.
Tanımayanlar için Çizman'dan bahsedelim biraz bence.
Tanımayanlar. Tanımayan olmaması lazım yani.
Bence de olmaması lazım.
Yok canım, öyle şey demeyelim.
<laughs>
Çizman'dan bahsedelim. Nasıl bahsedeceğiz?
Nasıl başladı?
Nasıl başladı? Oo, en güzel soru.
En güzeli.
Kaç defa şey yaptım?
Benim bildiğim 2008, 2003 mü?
2003 falan. 2003, 2003, 2008, 2007'de Pirinçhan'daki üst kattaki yere taşınmıştım ama ondan öncesinde aşağıda stand vardı.
2003. Ben Pirinçhan'dan itibaren biliyorum.
Aynen 1 metre 1 metre bir standtan başladı. 2003'te. O da kazayla olan bir şey yani öyle bizim bir dost kazığı ama güzel bir kazık diyebiliriz buna. Ondan sonra 2003'ten beri devam ediyoruz ya. Devam ediyoruz. Şimdi nasıl oldu? İşte aşağıda 1 metre 1 metre bir standımız vardı. Ben onu akşamları gidiyordum. Gündüzleri de bizim sağ olsun orada bir arkadaş vardı. O ilgileniyordu standta. Gerçi satış da yapmıyorduk. Yani yalan değil. İlk etapta hiçbir şey ya sattığımız yoktu.
O zamanlar tabii böyle, evet, aynı şeyi söyleyecek.
Ama çizgi roman da çıkmıyordu. Bak şimdi yalan değil yani. O dönemde çizgi roman da çıkmıyordu. Sonrasından başladı. Yani bir tek ben hani o günkü şeyi aklıma geliyor. İşte arkabahçe Spider-Man, Batman falan basıyordu herhalde. O ciltler vardı. Zagon, Martin, Tex falan vardı. Yani başka bir şey kitap da yoktu ortada. Allah'tan sonra NTV, diziler falan derken böyle bir hareketlendi hepsi.
Evet, o NTV 2012 sonrası özellikle bayağı yüksek bir şekilde çıkmaya başladı.
Tabii tabii. Aynen aynen. Yani NTV'nin etkisi çok var orada ya.
Pirinçhan eski dükkan, eski şube hala açık kalacak bilenler için.
Tabii tabii açık orası şey eski şeyimiz ya. Orası kapanmaz. Orası durur inşallah.
Biraz dükkanı bence gezelim, neler var neler yok diye.
Yani
Ya da sen mi gezdirmek istersin?
evet. Ben mi gezdim? Ben de bilmiyorum yani. Burası manga köşemiz. Şu anda en popüler olan mangalar. Burası mangalar böyle komple. Koca bir raf.
Şu an peki mangaya kaydı diyebilir miyiz?
Önceden
Amerikanlardan çok.
yani şu anın popüleri manga.
Bir 10 yıl önceye göre.
Aynen. Popüler olanı manga şu anda. Ya bu dönemsel değişiyor her şey sonuç itibariyle. Şu anda manga. Şurada az bir şey İngilizce var. Onları çoğaltmaya çalışıyoruz. Daha çok İngilizce manga da gelecek.
Onun sonrasında oraya bir gideriz.
Gidelim.
Oraya gideriz.
Bir de bu şubeyi ben yani bunu yüzüne karşı defalarca söyledim. Videoda da tekrar söylemek istiyorum. Türkiye'de birçok çizgi roman dükkanına gittim. Yurt dışına çıktığımda da her şehirde en az bir çizgi roman dükkanına uğramaya çalışıyorum. Burası cidden çok ferah, çok güzel bir çizgi roman dükkanı olmuş. İşte birkaç eksiği var.
Ama daha da renklendireceğiz. Yani var var var.
Daha da renklenecek ama hani siz de göreceksiniz. Bursa yolunuz düşerse de mutlaka uğrayın.
Ya, evet. Bekleriz. Aynen.
Kesinlikle görmeniz gereken bir yer ve Levent abiyle de tanışmış olabilirsiniz.
Tabii ki. Tabii ki. Ben buradayım. İlber abi de burada. <laughs> Burada İngilizceler.
Burada mangalar var.
Bu raf burada bitiyor. Burası klasik, en eski İtalyanların olduğu raf. Bunlardan vazgeçmeyiz ya. Bunlar yani demirbaş.
Onlar senin hiçbir zaman
Yani belki bazı yerlerde bunları göremiyor olabilirsiniz ama bunlar bizde değişmez. Çünkü başlangıç kitapları bunların hepsi. Tex, Zagor, Martin. Bu taraf işte Amerikan tarafı, Marvel, DC.
burası daha benlik.
Aynen Marvel, DC daha senlik, senin daha iyi bildiğin taraf. Altta fasiküller. Tabii ilk baştakiler gene İngilizce, İngilizce fasiküller, normal ciltler.
Burada da yine İngilizce fasiküller var ortada alabilirsiniz.
Aynen onları daha ayarlama modundayız. Ayarlamaya çalışıyoruz. Şu taraf Star Wars'lar var tabii. Yani efsanelerimiz. Star Wars'lar.
Bu dükkanda bir de benim diğer dükkana göre farklı olarak gördüğüm daha böyle her şey yaygın bir şekilde ve aynı zamanda zaten hani bu hobiyle ilgilendikten sonra işte bardaktır, birazdan göreceğiz hediyelik eşyalar, tişörtler vesaire.
Burada evet, daha düzenli ve yaygın. Aynen yanı ürünlerimiz.
Onları da edinebileceğiniz, hepsini bir arada bulacağınız bir dükkan oldu.
İşte buranın avantajı oldu.
Evet.
Yani bu anlamda işte bardaklar, kupalarımız.
O
Bu tarafta hediyelik kısmımız var ama daha burası biraz zayıf şu an için. Daha başlangıç.
daha yolda gelen bir sürü şey var.
Çünkü tabii bunları bekliyoruz daha. Buraları dolduracağız. Sonra benim en çok keyif aldığım taraf işte bu dükkanda en çok istekli olduğum taraf tişörtler kısmı.
Evet.
Bunları da çoğaltacağız. Çeşitleri de çoğalacak. Yani ilk baştan gene yapabildiğimizi yaptık ama çok da fazla seçenek de yoktu. Ama bunlar çoğalacak. Bu konuda da iyi şeyler yapacağız. Yani burası beni çok keyiflendiriyor gerçi.
Tabii gelen bu arada 1 Temmuz itibariyle açıldı dükkan.
Ben çok istekliydim. Tabii daha 5-6 gün oldu burası.
Bir haftası dolmadı ve tişörtlere çok ciddi rağbet var.
Tabii daha da olmadı. Aynen, aynen.
Ben birkaç gündür buradayım.
Aynen daha ama tabii şey de yapamadık.
Çok ciddi rağbet var.
Tabii reklamı da daha tabii yapamadık. Yani sonuçta eski yerde gelenler çok da bilmiyorlar tabii bu şeyi. Daha buranın da reklamını yapamadık daha yalan değil. Dükkanın da reklamını yapamadık.
Tabii tabii.
Hepsi böyle yavaş yavaş yapacağız. Ama en azından keyif alarak yapıyoruz. Keyifli çünkü.
Kesinlikle.
Buradan keyif de alıyoruz.
Haftanın 7 günü açık.
7 gün açık. 7/24 eskisi gibi.
Sabah
Aynen. Sabah 10, 10, 10 çeyrek falan böyle.
kaçta? 10'da. 10, 10 çeyrek.
Akşam 8'e kadar.
8'e kadar.
Aynen. Diğer şeyimizde merkez şube de aynı.
Aynen.
Burası da klasik. Orası da aynı. Orası evet.
Pirinçhan'daki dükkan açık kalmaya devam edecek.
Oraları bazen pazarları kapatabiliriz. O biraz değişkenlik
Evet.
gösteriyor orası.
Çizman Çizgi Roman'ın sosyal medya hesaplarından da alta gördüğünüz gibi takip edebilirsiniz.
Evet.
Oradan da ulaşabilirsiniz.
Aynen. Sitemiz falan da yakında gelecek.
Evet, çizman.com gelecek.
Evet.
Ondan öncesinde de sosyal medya üzerinden zaten Levent abinin bir diğer şehirlere de gönderim yapıyor.
Onlar da gelecek. Aynen. Evet. Oradan da gene Instagram üzerinden her türlü göndeririz. Orada da hiç sıkıntı yok.
Sorabilirsiniz. Hızlı dönüş yaparlar.
Hiç sıkıntı yok. Yani çok hızlı demeyelim ona kısmı.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Yani şöyle şeyde ya birkaç saat sonra falan döneriz.
Hızlı diyebiliriz.
<laughs>
<laughs> Bir de kişisel bir soru sorayım ben o zaman.
Sor.
Okumaktan zevk aldığın bize 3 tane çizgi roman öner.
Hı. Hmm. Tamam, bu klasik soru. İşte şey.
Evet.
Hadi bir tanesi manga olsun, Monster.
Evet. O zaman bir Amerikan istiyorum.
Tamam mı? Şeyden
Monster ne anlatıyor bu arada? Ben okumadım daha.
bu şeyden dur. O şeye girmeyelim. Şeye gireyim. Kaybolan o günlerle bağımsızlardan. Ama bu ama fix herkese söylediğimiz şeyler.
Kaybolan o günleri ben de çok seviyorum.
Evet. Ve şey öteki Gün Gezgini.
Ben de çok öneririm. Gün Gezgini.
Gün Gezgini. Amerikanlardan ne olabilir? Hush olsun.
Bir tane.
Hush yani. Hadi Jimmy Lee ve çizgilerde bile çok böyle şey yapıyor ya.
Klasiklerden. Klasiklerden.
Bence de o olabilir. Yeter. Bu kadar. Daha ne olsun.
Yeter, bu kadar.
Aynen. Daha ne olsun yani.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Ben uzun süredir video çekmediğim için çok paslanmışım ama
Evet yani. Evet yani böyle bir şey bekliyoruz. Bekliyoruz. Yani en azından bu diyalogların hepsini karşılıklı yapabiliriz.
bekliyoruz dükkanı. Evet.
<laughs> Evet, her zaman var.
Muhabbet her zaman var.
Arada çay kahvemiz de var. Her zaman olmayabilir.
Ne güzel.
Ama söyleriz ya, sıkıntı yok hadi her türlü.
Ondan yana hiç şey yok.
Aynen.
Zaten çok Nilüfer metro istasyonundan herhalde 60-70 saniye falan sürüyor gelmeniz.
Yakınız. Aynen.
Nilüfer Bursa'nın merkezi, yeni kalbi diyebiliriz. Çok güzel bir yer, çok güzel bir ilçemiz.
Evet. Nilüfer gelince gülümseyip.
Aynen öyle. Yeni dükkan çok güzel oldu. Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Çok sağ olasın.
Vakit ayırdığın için de teşekkür ederim.
Ne demek. Her zaman.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bekleriz.